Web'de çıktı. Acil haber geldi. Fenerbahçe transfer haberleri geldiği gibi gidiyor. Ryan Kent'in geleceği hakkında flash iddia. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe yeni sezon öncesi hazırlıklarına yoğun tempoda devam ediyor. Kanarya sezon öncesi hazırlıklarına büyük bir hızla devam ederken, UEFA Konferans Ligi ön eleme maçında Moldova ekibi Zimbru'yu sahasında konuk etmişti. Sarı lacivertliler bu mücadeleden beş sıfırlık skorla galip ayrılmıştı. Kanarya'da yeni transferlerin gösterdiği performans ise büyük alkış aldı. Performansıyla alkış alan futbolculardan birisi de İngiliz futbolcu Ryan Kent oldu. Futbolcu mücadelede takımının ikinci golünü kaydetmeyi başardı. Bu golle beraber Ryan Kent, Fenerbahçe kariyerindeki ilk resmi golüne de imza attı. Son olarak ise futbolcunun geleceği hakkında flash bir iddia gündeme geldi. İngiliz oyuncuya ada ekiplerinden Hull City'nin talip olduğu belirtildi. Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder, Tete ve Ocampos'tan ikisinin gelmesi halinde Kent'in kiralık olarak gönderileceği vurgulandı. Bu iddianın ardından futbolcuyla ilgili gelişmeler merakla takip ediliyor. Fenerbahçe'nin kadrosuna kattığı Ryan Kent, futbola İngiliz devi Liverpool'un altyapısında başladı. Ardından bir başka ada ekibi Coventry City'ye kiralandı. Futbolcu sonrasında ise Liverpool'dan Barnsley, Bristol City, Freiburg ve Glasgow Rangers'a kiralık olarak gitti. iki bin on dokuz yazında ise Liverpool'dan Glasgow Rangers'a yedi nokta yirmi milyon euro karşılığında transfer oldu. Son olarak ise Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'ye katıldı.